SM25'te size servet kazandıracak oyuncuları derlemeye çalıştım. Ama şunu söyleyeyim, hani bunların içinde belki sizin de kendi keşfettiğiniz, belki bunların seviyesine daha ileri de olabilir. Ben kendime göre verimliliği yüksek, hem oyun babında verim alacağınız hem de sattığınız zaman para kazanabileceğiniz, yani oyun içinde güzel yatırım olabilecek ve size çok faydalı olacak mevki mevki wonderkidler önerdim. Genç yetenekler önerdim. Geçelim bakalım ama öncesinde hemen alttan abone olup like atmayı unutmayın. İki tane kalecimiz var. Bunlardan bir tanesi Guillaume Restes. Restes Toulouse'un kalecisi. 19 yaşında 13 milyon değeri var. Kalecimiz Fransız ve 75 reytinge sahip. Şöyle baktığımız zaman da profili gayet gelişime uygun. Aslında birçok takımdan direkt de oynatabileceğiniz bir isim Restes. Fransız kaleci listemizin birinci sırasında. İkinci kalecimiz ise Chelsea'nin kalecisi ama Barnsley'de kiralık oynuyor, Gabriel Slonina. Amerikalı kaleci, 20 yaşında, 70 reytinge sahip, 5,5 milyon euroluk bir değeri var. 1.93 boyundaki kaleci, şöyle baktığımız zaman da profili gayet güzel ve gelişime açık. Yani böyle 25 yaşında düzenli oynatırsanız oyunun en iyi kalecisi yani verimliliği en yüksek kalecisi yapabilirsiniz. Çok çok verimli bir kaleci, reytingi daha düşük olmasına rağmen. Sağ bek için yine iki tane isim var elimde. Bir tanesi Pedro Lima. Wolverhampton'ın bu sezon Brezilya Ligi'nden transfer ettiği bir oyuncu. Geçen sezon oyunda yoktu ama ben geçen sezon diğer platformlarda yaptığım videolarda geleceğin en iyi sağ beklerinden biri olarak göstermiştim ve bu oyuncuyla ilgili paylaşım yapmıştım. Gerçek halini biliyorum, mükemmel ama oyundaki profilde fena değil ve bu sene oyuna yeni katıldı. O da yine iyi olacak inşallah. Pedro Lima gelecekte kesinlikle fayda sağlarsınız ama ilk etapta büyük takımlar için ancak yedek olabilir. İkinci sağ bek Hector Fort. Barcelona'nın 17 yaşındaki İspanyol sağ beki, 7.25 değere sahip ve 1.85 boyunda sağ ayaklı oyuncu. Aslında 68 rating ama yani Wonderkid, geleceğin yıldızı, hatta oyunda geleceğin en iyi sağ beki olabilir. Fakat şöyle bir durum var. Birçok takımda direkt oynatabilirsiniz. Barcelona'da da oynatabilirsiniz. Kesinlikle verimliliği yüksek bir oyuncu. Çalışkanlığı çok iyi. Fizik olarak iyi, hızlı ve dayanıklılığı var. Konsantrasyonu savunma oyuncusu için üst düzey ve yine diğer niteliklerde gelişime açık, teknik kapasitesi yüksek, kontrollerden bunu görebiliyorsunuz. Hector Fort oyunun ilerideki en iyi sağ beki olacak bir isim.
Sağ bek için verdik iki isim ama sol bek için fazla isim vereceğim ve iki bekte de oynayabiliyor. Aslında sağ bekte de kullanabileceğiniz isimler var bunların içinde. Şöyle ilki Andrei Borza. Borza Rapid Bükreş forması giyiyor. Roman oyuncu 18 yaşında arka kanat rolünde oynuyor. 4 milyon değeri var ve 68 reytinge sahip. Profiline baktığımız zaman yine çalışkan, dayanıklı, hızı gelişime müsait, yine konsantrasyon, saldırganlık gelişime müsait. Yine oyunun ileride iyi sol beklerinden bir tanesi olacak isim. Tam bir wonderkid Andrei Borza. Sol bek için yine bir isim daha vereceğim. Bu sefer 19 yaşında Union Berlin forması giyen Tom Rothe 1.92 boyunda arka kanat rolünde oynuyor. 7.75 değeri var. 73 rating ama her takımda direkt başlatabileceğiniz ve verim alabileceğiniz bir isim. Fizik olarak gerçekten oldukça iyi. Zihinsel olarak çok çok dengeli ve teknik olarak da yine gelişime açık, verimliliği yüksek bir profil. Tom Rothe Alman oyuncu, kesinlikle şiddetle tavsiye edilir. Bunu söyleyebilirim. Yani ligimizde de büyük takımlarda da direkt oynayabilir. Bir diğer isim Lewis Hall. Lewis Hall yine 73 reytinge sahip, 19 yaşında 7.75 değeri var ve 1.78 boyunda İngiliz oyuncu, Newcastle forması giyiyor. Şöyle baktığımız zaman da profiline yine çabukluğu, dayanıklılığı, çalışkanlığıyla dikkat çekiyor. Zihinsel olarak yine fena değil. Yine gelişime açık ve teknikte aynı şekilde. Özellikle de baktığımız zaman bakın orta pas, top kontrol ve top sürme. Yani hücumcu bir bek profili var Lewis Hall'da. Yine şiddetle tavsiye edilir bir isim. Büyük takımlarda da, ligimizin büyük takımlarında da direkt oynayabilir. Geçen senenin Wonderkid'ini es geçemezdik. Brighton'ın Sevilla'ya kiralık olarak gönderdiği Arjantinli oyuncu Valentin Barco. Yine 7.25 değere sahip, 19 yaşında 1.72 boyunda 73 reytingli bir isim Arjantinli ve yine hücum destekli bir bek. Yine fizik olarak oldukça güzel, yine şiddetle tavsiye edilir. Ama kiralık olduğu için ilk sezonda alamıyorsunuz. Ve son olarak asıl sağ bek ama sol bek listesi olarak verdiğimizde sol bek, sağ bek, orta saha birçok mevkide oynuyor. Defansif orta saha, merkezi orta saha Rico Lewis. Manchester City'nin oyuncusu West Bromwich Albion'da kiralık olarak forma giyiyor. 1.70 boyunda 19 yaşında İngiliz oyuncu. Bonservisi Manchester City'de fizik olarak süper, zihinsel olarak oldukça iyi ve dengeli. Teknik olarak da yine iyi seviyede, her takımda direkt oynamaya müsait bir oyuncu. İlk sezonda es geçersiniz ama ikinci sezonda kesinlikle alıp vazgeçilmeziniz yapabilirsiniz Rico Lewis'i.
Özellikle düşük takım kariyeri yapanlar ya da büyük takımlarda stoperlerimi de iyi bir yere ihtiyacım var. Geleceğin stoperi yapacağım bir isme ihtiyacım var diyenler için Tobias Palacio var. Arjantinli oyuncu. Argentinos Junior forması giyiyor. 2.25 değeri var. 17 yaşında, sağ ayaklı, 1.85 boyunda, 60 reytinge sahip. Profil olarak gelişime gayet güzel. Beni biliyorsunuz, kolay kolay da hızı düşük oyunculardan verim almıyorum. Bu yüzden de çok fazla paylaşmıyorum ama kesinlikle verimliliği iyi olan, çalışkan ve zihinsel olarak güçlü bir oyuncudan bahsediyoruz. Tobias Palacio ilerideki iyi bir wonderkid diyebilirim stoper için. Luka Vušković. Vušković Tottenham'ın oyuncusu. West Ham'da forma giyiyor. 3.75 değere sahip. 17 yaşında, 1.93 boyunda Sırp, Hırvat stoper. Şöyle baktığımız zaman da yine zihinsel olarak oldukça güzel, fiziksel olarak gelişime açık, teknik olarak da güzel ve gelişime açık bir isim. Yani stoper teknik özellikleri güzel, gelişime açık. Luka Vušković yine potansiyeli iyi olan bir isim. Ajax'ın stoperi Jorrel Hato. Hato 18 yaşında, solak, 1.82 boyunda, topla oynayan savunma rolünde oynuyor. İyi bir pasör. 19 milyon değeri var. 74 reytinge sahip Ajax'ta oyuncu. Yine hız olarak düşük ama zihinsel olarak güzel, fiziksel olarak gelişime açık, teknik kapasitesi de iyi ve yine gelişime açık, potansiyeli yüksek bir stoper Jorrel Hato şiddetle, yani herhalde ilk defa hızı düşük bir oyuncu için bunu kullanıyorum. Şiddetle tavsiye edilir. Barcelona'nın parlayan yıldızı, yeni savunmaya patron olacak isim Pau Cubarsí geçen seneden beri forma şansı bulmaya başladı. Oyunda da 79 reytinge çıktı. 17 yaşında, 1.84 boyunda. Aslında sahada baktığınız zaman dev gibi duruyor. Biraz uzun duruyor ama boyu 1.84. 37 milyon değeri var. Benim de bu sezon kullanmayı düşündüğüm bir isim. Şöyle baktığımız zaman da profiline saldırganlığı, konsantrasyonu güzel, hızı, gücü yerinde, yine gelişime açık, top kapma, pozisyon alma vesaire derken kesinlikle ve kesinlikle başlangıçta da dünyanın her takımında, en büyük takımlarda da direkt oynatabileceğiniz bir isim ve zaman içinde de zaten topla oynayan savunma rolünde oyunun en iyisi oluyor Pau Cubarsí. Yine stoper ve yine topla oynayan savunma rolünde Leny Yoro, 18 yaşındaki Fransız isim, Manchester United'da bu sezon transfer oldu. 30 milyon değeri var. 1.90 boyunda.
81 reytinge sahip. Baktığımız zaman fizik muazzam, zihinsel muazzam, teknik olarak muazzam. Eğer iki tane topla oynayan savunma oynatıyorsanız oyunun ikinci ve üçüncü sezondan sonra kesinlikle ve kesinlikle Cubarsi Yoronuz varsa oradan top geçmez. Oyunun en iyi iki stoperi olurlar. Şiddetle tavsiye edilir ikisi de. Stoper rolü içinde bir öneride bulunmak istiyorum. Genelde topla oynayan savunma önerdik ama Willy Kambwala. Kambala Fransız oyuncu, 1.75 değeri var. 19 yaşında, 1.92 boyunda. Yani 1.75'lik değer çok güzel. 64 reytinge sahip ama özellikle mesela böyle alt yaş, alt lig kariyerlerinde alıp hem iyi seviyelere çıkartabilirsiniz hem efsane verim alırsınız. Ondan sonra da bir anda müthiş bir profil haline gelir. Yani şu oyuncu şöyle niteliklerini de göstereyim. 75 reytinge çıkarsanız yeter. Sizin için efsane performans verir. Hem saldırganlık hem zihinsel muazzam. Fizik olarak çok çok iyi. Tekniği yine gelişime açık. 75'e çıktığı anda yine teknik kapasitesi de o seviyelere çıkıyor. Markaj, top kapma ve pozisyon alma. Ondan sonra da verimliliği çok yüksek bir isim. Willy Kambwala yine iyi bir wonderkid bence. Top kazanan orta saha için Sporting Braga'dan Thiago Helguera'yı düşünebilirsiniz. 18 yaşındaki oyuncu 60 reytinge sahip, 2.25 değeri var, 1.81 boyunda, oldukça dinamik bir orta saha. Şöyle niteliklere baktığımız zaman da zihinsel gelişime açık, fiziksel gelişime açık, teknik gelişime açık, mevki nitelikleri gayet ortalamanın üstünde. Fakat gelişimi de oluyor. Performansı da yüksek olduğu için kesinlikle ve kesinlikle pazarı da yüksek oluyor. Thiago Helguera mevkisinde oyunun oynattığınız sürece ileride yine iyilerinden bir tanesi oluyor. Güzel bir maliyeti düşük wonderkid bence Thiago Helguera. Bu arada top kazanan orta saha ve diğer orta saha rollerinin hepsini karışık vereceğim orta sahaları. Sverre Nypan. Nypan Rosenborg forması giyiyor. Çift yönlü orta saha rolünde 1.78 boyunda ve 17 yaşında 4.25'te değere sahip. Orta sahanın her yerinde oynuyor. Çift yönlü orta saha şöyle baktığımız zaman zihinsel, fiziksel, teknik olarak oldukça dengeli ve gelişime açık bir isim. Verimliliği yüksek ve gelecekte çok fazla performans alıp memnun kalacağınız bir isim Sverre Nypan. Yine verimliliği çok yüksek bir isim ki geçen sene Galatasaray kariyerinde yanılmıyorsam kullanmıştım. Obed Vargas'ı ve müthiş verim almıştım. Reytinginin düşük olmasına rağmen. Yine 65 reytingde Seattle Sounders futbolcusu, 2 milyon değeri var. 18 yaşında 1.73 boyunda. Şöyle baktığımız zaman zihinsel gelişimi açık, fiziksel yine gelişimi açık, hızı çok iyi. Teknik olarak da gelişimi açık, ortalamanın üstünde. Kesinlikle ve kesinlikle verimliliği oldukça fazla ve çok çok memnun kalabileceğiniz bir isim Obed Vargas.
Gabriel Moscardo. Moscardo Stade Reims forması giyiyor. Paris Saint Germain'den kiralık geldi. Top kazanan orta saha rolünde kesinlikle ve kesinlikle gelecekte mevkisinin en iyisi olacak isim Gabriel Moscardo. 1.85 boyunda 11 milyon değeri var. Henüz 18 yaşındaki oyuncu 70 reytinge sahip. Zihinsel olarak mevki nitelikleri çok iyi. Fiziksel olarak çok iyi mevkiine ve teknik olarak da oldukça iyi gelişime açık Gabriel Moscardo. Her takımda direkt oynatabileceğiniz bir isim. Kesinlikle ve kesinlikle faydalı olacaktır sizlere. Bu ismi bir yere not alın. Şiddetle tavsiye ettiğim bir isim. Oyun kurucu rolünde yine oldukça verimliliği yüksek bir isim Lucas Bergvall. Teknik kapasitesi falan müthiş gerçekten. Oyuna da yansıtmaya çalışmışlar verimliliğini Lucas Bergvall'ın. Oyun kurucu rolünde oynuyor. Defansif orta saha ve merkez orta saha oynuyor. 1.86 boyundaki İsveçli oyuncu baktığımız zaman zihinsel, fiziksel ve teknik olarak oldukça dengeli, gelişime açık ve verimli bir profille bizim karşımıza çıkıyor Lucas Bergvall. Ben de bazı kariyerlerde kullanacağımı düşünüyorum. Top kazanan orta sahaya bir tane daha öneride bulunup ondan sonra devam edeceğiz. Jack Hinshelwood. Jack Brighton forması giyiyor. 70 reytinge sahip. 19 yaşında 1.81 boyunda ve 5.75 değeri var. Birçok mevkide joker gibi de kullanabilirsiniz. Şöyle baktığınız zaman zihinsel çok iyi, fiziksel çok iyi, teknik olarak da gelişime açık ama özellikle defansif yönleri çok çok güçlü bir isim. Defansif orta sahada da kesinlikle ve kesinlikle çok fazla verim alabilirsiniz. Jack'ten. Maliyeti de oldukça düşük, oldukça makul bence. Aslında kendini tamamen kanıtlamışları göstermiyorum. İşte böyle Zaire Emery gibi, Ruben Neves gibi vesaire artık yani tamamen patlama yapmış. Bazılarını gösteriyorum, bazılarını göstermiyorum. Karışık geçiyorum ama bence Stevan Bajcetic'i de es geçmeyelim. Yine top kazanan orta saha rolünde ama merkezde de kullanabilirsiniz. Hatta oyun kurucu rolünde de kullanabilirsiniz. 1.85 boyundaki Stevan Bajcetic'i burada kiralık geldi Liverpool'dan. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman da zihinsel iyi, fiziksel çok iyi, teknik olarak oldukça iyi ve yine pas kalitesi vesaire güzel. O yüzden zaten oyun kurucu olarak da oynatabilirsiniz dedim. Stevan Bajcetic'ten kesinlikle ve kesinlikle faydalanmanız gerekiyor. 9 milyonluk bir değere sahip.
Gelişmiş oyun kurucu önerimizden bir tanesi Luis Guilherme. Guilherme 18 yaşında, 1.75 boyunda West Ham'ın oyuncusu. 6.75 değeri de oldukça güzel. 68 reytingli oyuncu. Şöyle baktığımız zaman zihinsel olarak fena değil, yine özel yeteneğe sahip olması güzel. Fiziksel olarak fena değil, hızı iyi, dayanıklılığı güzel, diğerleri gelişime açık. Teknik kapasitesi de yine gelişime açık ve yaratıcılık olsun, pas kalitesi olsun, top sürme vesaire oldukça güzel. Luis Guilherme yine mevkisinde ileride çok çok etkili bir isim haline geliyor. Claudio Echeverri. Claudio Echeverri Manchester City bonservisini aldı, kiraladı. Tekrar River Plate ve bonservisi City'de. Gelişmiş oyun kurucu rolünde oynuyor. 11,5 milyon değeri var. 18 yaşında ve 1.70 boyunda, sağ ayaklı, 71 reytinge sahip. Şöyle baktığımız zaman da profili gayet güzel. Pas kalitesine bakar mısınız? Uzun pas, pas, top sürme, yaratıcılık gerçekten çok çok iyi ve oyunda gelecekte yine enlerinden bir tanesi oluyor mevkisinde. Ve geçen sezonda Wonderkid'i Kendry Paez, Chelsea'nin bonservisini aldığı bir isim. 17 yaşında, 21 milyon değeri var, 74 reytinge sahip, Independiente del Valle forması giyiyor. 1.77 boyundaki Kendry Paez. Şöyle baktığımız zaman zihinsel soğukkanlılık ve özel yetenek iyi durumda. Hücum oyuncusu için önemli. Fizik olarak yine çabukluğu, dayanıklılığı iyi durumda. Teknik kapasitesi güzel, bitiricilik, top sürme, kontrol kesinlikle ve kesinlikle mevkisinin en verimli isimlerinden bir tanesi olur ileride. Hatta en iyisi de diyebilirim belki de Kendry Paez için. Kanatlara geçtiğimiz zaman ise ilk olarak Gianluca Prestianni'den başlayacağım. Benfica'nın oyuncusu, kanat rolünde oynuyor. 4 milyon değeri var, 18 yaşında, 1.71 boyunda. Yeni transferleri 65 reytinge sahip ama gelişimi ve potansiyeli oldukça iyi. Fizik olarak yine fena değil. Hızı iyi, çalışkanlığı ve dayanıklılığı gelişime açık. Zihinsel olarak yine mevki nitelikleri gelişime açık. Teknik olarak da yine aynı şekilde gelişime açık. Belki ilk başlarda yedek kulübesinde kullanabilirsiniz. Belki kiraya verebilirsiniz ama kesinlikle ve kesinlikle biraz ilerlediğiniz zaman çok çok faydalanabileceksiniz Gianluca Prestianni'den. Oscar Pareja, Strasbourg forması giyen 18 yaşındaki oyuncu, Chelsea'nin ürünü. Chelsea yine Strasbourg projesinde kullanıp oradan kendi bünyesine alabileceği bir isim, bu manada transfer edildi. Kolombiyalı oyuncu 18 yaşında. Şöyle baktığımız zaman da 4 milyon değere sahip, 1.80 boyunda. Kesinlikle ve kesinlikle gerçekten muazzam hızlı ve burada da yansıtmışlar. Hızı iyi. Yine zihinsel olarak gelişime açık. Teknik yine gelişime açık. Kesinlikle ve kesinlikle şiddetle tavsiye ederim Oscar Pareja'yı. Alın, değerlendirin. İleride kesinlikle çok çok faydasını göreceksinizdir.
Roony Bardghji 18 yaşındaki Kopenhag oyuncusu ki son yıllarda zaten 2-3 sezondur hep Wonderkid olarak veriyoruz. 11 milyon değeri var. 1.82 boyunda 71 reytinge sahip Roony Bardghji bu oyununda yine Wonderkid'lerinden bir tanesi ve gelecekteki en iyi kanat oyuncularından bir tanesi. Zihinsel olarak gelişime açık, fiziksel olarak iyi ve gelişime açık, teknik olarak da gayet kaliteli bir isim Roony Bardghji. Gelişimi de güzel oluyor ve ileride de oyunun mevkisinde enlerinden bir tanesi olmayı başarıyor. Estevao Willian belki de mevkisinde gelecekte dünyanın en iyi 3 futbolcusundan bir tanesi olacak. 71 reytinge sahip, 12 milyon değeri var. 17 yaşında ve 1.70 boyunda Chelsea'ye katılacak ama Chelsea'den sonra gelir gelmez almayı deneyebilirsiniz. Niteliklerine baktığımız zaman da zihinsel olarak iyi, fiziksel muazzam, teknik olarak gayet iyi ve gelişime açık. Estevao Willian tam bir makina. Her iki kanatta da müthiş şekilde faydalanabilirsiniz ondan. Abi Wonderkid olarak aslında vermeye utandığım iki isim var ama ikisini de vereceğim. Kesinlikle ve kesinlikle vereceğim. Yani bu çocuk gerçekten müthiş ya. Şurada en azından resmi görünsün. Lamine Yamal oyunun başlangıçta bile en verimli kanadı diyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle muazzam. 17 yaşında 1.80 boyunda 82 reytinge sahip, 54 milyon değeri var. Şu profile bakar mısınız? Daha 17 yaşında ya. Fiziksel, zihinsel, teknik her yerden üst düzey, uzaktan şutları, bitiriciliği, kalitesi gerçekten efsane Lamine Yamal. Bütün malı, mülkü, her şeyi satın. Lamine Yamal'ı alın, keyfinize bakın. Ve son olarak da geniş forvet için bir en azından kanat rolünde geniş forvet oynayan bir isim önermek istiyorum. Yankuba Minteh, 19 yaşındaki oyuncu, Brighton forması giyiyor. 1.80 boyunda 13 milyon değeri var. O da gerçekten çok çılgın ve patlayıcı gücü yüksek bir isim. Solak, her iki mevkide de oynayabiliyor. Gelişimi oldukça açık Yankuba Minteh. Ama bu çocuğa gerçekte dikkat edin. Gerçekte dehşet bir şey. Eğer tutturabilirse efsane olacak. Genel forvet için önerilerimizden bir tanesi Santiago Castro. Bologna forması giyiyor. 19 yaşında 1.78 boyunda 5.75 değeri var. 71 reytinge sahip Santiago Castro. Baktığımız zaman soğukkanlılığı fena değil. Gelişimi açık, yine hava kabiliyeti, çabuk çalışkanlık iyi. Bitiricilik, uzaktan şutlar, kontroller, forvet olması gereken nitelikleri de güzel. Hareketlenmesi de fena değil. Santiago Castro bu konuda oldukça iyi, etkili. Maliyeti düşük ama performansı yüksek ve yine satışından çok ciddi gelirler elde edebileceğiniz bir isim.
David Washington, Chelsea'nin forveti, genel forvet rolünde oynuyor. 2 milyon değeri var. 19 yaşında ve 1.84 boyunda Washington, 61 rating ama kesinlikle ve kesinlikle kullanabileceğiniz bir isim. Anadolu takımlarında Türkiye Ligi'nde oynar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta bile yedeğe koyabilir, verim alabilirsiniz. Profil düşük ama verimliliği yüksek ve yine geliştikçe daha da etkili olan bir isim. Soğukkanlılığı gelişimi açık, konsantrasyonu fena değil ama soğukkanlı daha da geliştirdikçe skor katkısı artacak. Fizik olarak iyi, çalışkanlık, güç, hız okey. Yine bitiricilik vesaire gelişimi açık. David Washington genel forvet rolünde kesinlikle ve kesinlikle verim alabileceğiniz, çok düşük maliyeti alıp hem maliyetinin çok çok üstünde performans alabileceğiniz hem de güzel paralara satabileceğiniz bir isim. Özellikle alt lig kariyerlerinde müthiş etkisini görürsünüz. Genel forvet için son önerimiz Barcelona'nın Betis'e kiralık gönderdiği Vitor Roque. Roque 19 yaşında, 1.72 boyunda, 16,5 milyon değeri var. 78 reytinge sahip. Profile baktığımız zaman da soğukkanlılığı çok iyi, fiziksel olarak çok çok iyi, bitiriciliği vesaire yine güzel, gelişimi açık, hareketlilik kontrolleri etkili bir isim yapıyor onu Vitor Roque. Yine ileride oyunun genel forvet bazında en iyilerinden bir tanesi oluyor. Hedef forvet için listemize Damian Pizarro'dan başlıyoruz. Şilili oyuncu 19 yaşında, 1.87 boyunda, 5.75 değere sahip. Udinese forması giyiyor. Baktığımız zaman yine zihinsel fena değil. Fiziksel olarak çok çok iyi. Hava kabiliyeti, teknik olarak da gelişimi açık, bitiricilik, uzun şutlar vesaire konusunda da geliştikçe skor katkısı da daha çok artacak ama kesinlikle ve kesinlikle alabileceğiniz fiyatın çok çok fazlasına satıp çok çok fazla verim alabileceğiniz bir isim Damian Pizarro. George Ilenikhena, Fransız oyuncu, Monaco forması giyiyor, 71 reytinge sahip, hedef oyuncu rolünde yine 17 yaşında, 1.85 boyunda, 11,5 milyon euro değeri var. George yine zihinsel olarak iyi durumda, fizik olarak çok çok iyi durumda, teknik olarak da yine gayet verimli olabilecek seviyede ve ciddi de gelişim yapacaktır. Hedef oyuncu rolünde ilerleyen zamanlarda oyunun yine enlerinden biri olacak bir isim George Ilenikhena. Bitirici forveti bizim çocuklarımızdan bir tanesiyle başlıyorum. Beşiktaş'ın forveti Semih Kılıçsoy'la başlamak istiyorum. 8 milyon değeri var. 18 yaşında, 1.78 boyunda ve 73 reytinge sahip Semih Kılıçsoy. Zihinsel olarak fena değil, gelişimi açık. Fiziksel olarak iyi, hızı oldukça güzel, dayanıklı iyi. Diğerleri gelişimi açık. Yine bitiricilik, uzaktan şut kontrol, hareketlenmeye baktığımız zaman etkili bir bitirici forvet görebiliriz Semih Kılıçsoy'da. Geliştikçe de çok daha iyi olacak Semih Kılıçsoy. İnşallah hem oyunda hem gerçekte iyi seviyelere gelir.
Herhalde SM20'den beri Wonderkid olarak veriyoruz. Belki 20'de var mıydı tam hatırlamıyorum ama ondan sonrasında eminim hep Wonderkid olarak verdik. Bir türlü o patlama yapmadı ama inşallah bundan sonra yapar Youssoufa Moukoko. Youssoufa Moukoko 78 reytinge sahip, 16,5 milyon değeri var. 19 yaşında ve 1.79 boyunda Nice kiralık olarak gitti Borussia Dortmund'dan. Kesinlikle bu nitelikler sizi <laughs> aldatmasın. Hani gerçi mevki nitelikleri çok iyi. Hareketlenmesi, bitiriciliği, uzaktan şutu, kontrolleri, pozisyon alması, hız, çalışkanlık, hava topu, soğukkanlılık. Bunlar önemli bitirici forvetçi mi? Bunların hepsi Moukoko'da var. Fakat kesinlikle iyi bir sistemde 100 golü rahatlıkla aşabilecek bir isim Youssoufa Moukoko. Ve hem Real Madrid'in hem de SM'nin makinasına geçelim. Bitirici için Endrick Felipe kesinlikle ve kesinlikle muazzam bir çocuk. 1.73 boyunda, 17 yaşında, 39,5 milyon değeri var ve 79 reytinge sahip. Baktığımız zaman zihinsel olarak oldukça iyi, fiziksel olarak muazzam, teknik olarak da mevki nitelikleri yeterli seviyede ve gelişime açık. Direkt oyunun başlangıcında da yani Haaland'dan belki yanına bir isim daha yazabiliriz. Sonra 3. sıraya yazılabilir ama 3 bile olmasa ilk 5'e kesinlikle ve kesinlikle en iyiler içine girer. Verimliliği belki de ilk 2'yi zorlar Erling Haaland'la beraber Endrick Felipe'nin. Bu genç yetenekleri transfer edip geleceğinize yatırım yapabilirsiniz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.